Oh ya. Sonunda. Beni işe aldılar. Yeni işe başlayalım. Herhalde şeylere kutu götüreceğim. Öyle diyorlar bana. Kutu götürmem lazımmış. Bakalım hamura 59 tane kalmış. En az bir hamur varmış. Biraz hamur alalım. Kutu da alalım biraz. Daha böyle yürüyeyim. Güzel. Şimdi bunları biraz da şu soslardan alalım. Güzel. Şimdi kamyonu buraya çekmem lazım. Güzel. Şimdi buradakileri buraya koyalım. Karışık koyayım. Düzenli biraz. Düzenli koymaya çalışayım. Güzel. Böyle. Biraz da şöyle hamurlarımızı koyalım. Bence direkt karışık koyayım. Çünkü yoksa yetişmeyecek bunları koymam. Bir de gösterebilir. Daha yetişecek kutular var. Biraz hızlı olmayı. Birazcık da gazoz aldım. Biraz gazoz almışım. Şimdilik şunlar biraz da az boş olan yerler. Şurası olur. Evet. Biraz artık dur. Şöyle son bir yer. Evet, bence de son. Oldu. Güzel. Şimdi binmeliyim. Aa, dur. Boş alan kaldı. Şöyle boş alanları da doldurayım. Yola çıkalım. Adamın evine bak ya. Çok iyi adamın evi.
Eyvah. Yolda araba neden düzgün park etmiyorsunuz ya? Ha, özür dilerim. Şimdi dibine kadar yaklaşalım. Sonra da şöyle. Acaba kasiyer mi olsam? Bu iş biraz yorucu oluyor. Evet ya, kasiyer olayım. Zaten ama benden başka tedarikçi yok. Ha, varmış zaten. Şey. O yüzden ben tedarikçi olmak zorundayım. <clears throat> Ama bu da çok zor. Bence aşçı olayım. Eğer eşya azalmaya başladığında tedarikçi olmaya olurum zaten. Ama ilk önce bunları içine sokmam lazım. Bu kamyonları. Eğer bu kamyonları içine sokmazsam yani şöyle içine sokayım, sonra da şey yapayım.